Yetenekli Hanımlardan herkese merhaba. Bugün tahin ve muhallebi severler için çok pratik bir tatlı tarifim var. Öncelikle tencerenin içerisine üç su bardağı süt, yarım su bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı da nişasta ekledikten sonra hiç pütürlük kalmayana kadar güzelce karıştırıyorum. Daha sonra ocağa alarak orta ateşte sürekli karıştırarak kıvam alana kadar pişireceğim. Tüm muhallebili tariflerde olduğu gibi dibini tutmaması için sürekli karıştırarak ve orta ateşte pişirmek çok önemli. Muhallebi kıvama geldi. Üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı, bir kahve fincanı tahin ekledikten sonra iyice karıştırıyorum. Ve son olarak üzerine iki yemek kaşığı susam ekleyeceğim. Susam tamamen tercihe bağlı ama yerken böyle çok güzel bir dokusu oluyor. Eklemenizi tavsiye ederim. Susamı ekledikten sonra tekrar güzelce bir karıştırarak hemen ocaktan aldım ve henüz sıcakken kapların içerisine ekliyorum. Mümkün olduğu kadar küçük kap seçerseniz daha güzel olur. Muhallebileri kaplara paylaştırdım ve soğuduktan sonra buzdolabına kaldırıyorum. En az üç saat buzdolabında iyice soğuması için dinlendiriyorum. Soğuyan tatlıları parmağımla şöyle kenardan hafifçe açtırarak servis tabağına ters çevirerek servise hazırlıyorum. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek vermek için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca beni Yetenekli Hanımlar Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Üzerine fıstık ve ceviz serperek servise hazırladım. Şunu söylemeden geçemeyeceğim. Çok olağanüstü bir tatlı, mutlaka deneyin diyemem ama muhallebi ve tahin seviyorsanız sizin için güzel bir alternatif olabilir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.